Arkadaşlar yine efsane bir Brawl Stars animasyon videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mister P laboratuvarında karakterleri birleştiriyor, yeni karakterler falan yaratıyor, onları izleyeceğiz. Gerçekten arkadaşlar ben izlediğimde bir şaşırdım lan oğlum, mister P laboratuvarının karakterleri toplamış, böyle birleştiriyor falan, ortaya yeni karakterler çıkartıyor ha. Bu mister P gerçekten çıldırmış abi. <laughs> Videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden en az bir otuz bin beğeni bekliyorum. Hatta otuz bin dokuz yüz doksan beş beğeni bekliyorum. Eğer otuz bir bin beğeni atarsanız sizi bitiririm. Dediğim gibi arkadaşlar bak otuz bin dokuz yüz doksan beş yapın, fazlasını istemiyorum hocam. Zaten bu videoyu sizlerden kırk bin beğeni geleceğini biliyorum. O yüzden aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu söylesem mi lan? Harbiden bilmiyorum ya da söyleyeceğim lan. Arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen abone olun. Artık gerçekten söylemekten sıkıldım oğlum. Bir abone olun da bir milyon abone olalım lan. Zaten ben bunları söyledikten sonra kanala abone olup videoyu beğenenler var ya, onlar adam gibi adam diyorum ve videoya geçiyoruz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bugün saat altıda Nonolive'da canlı yayında olacağız. Orada korku filmi izleyeceğiz abi. Kendine güvenenler gelsin. Ben korkmam abi, seninle birlikte korku filmi izlerim diyenler saat altıda Nonolive'a canlı yayına gelsin. Açıklama kısmında link var. Sizleri bekliyorum. Evet, mister P'nin laboratuvarı. Kankimiz geliyor kankimiz. Bak karakterleri bir birleştiriyor arkadaşlar, görmeniz lazım. Tam bir çılgın lan. Selam veriyor. Aleykümselam kardeşim. Bak bunlar da bunun şeyi. Hocası, doktoru hocam.
Believe in yourself.
Bir ile Sprout'u koymuş oraya.
Be free.
Evet, bu ortada şimdi şey yapacak. Karakterleri birleştirecek. Sağ tarafa bir karakter, sol tarafa bir karakter. Ortada bunları bir birleştiriyor arkadaşlar. Gerçekten efsane oluyor. Aha, Bibi ile Piper yenge. Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Bibi ile Piper gelecek şimdi. Bibi Reis selam veriyor.
I love you, Mister Bat.
Aleykümselam kardeşim sana da. Lan oğlum B ile, B ile Sprout'u da burada doktor yapmışlar ya. Piper yengemiz de geldi. Piper yenge.
I'm sugar and spice.
Şimdi abi bak mister P bunları bir şey yapacak.
Be cool.
Oğlum ne yapıyorsun lan Sprout? Piper yengeye iş koyuyor ya. Gözlerinden böyle kat falan çıkmaya başladı. Kafayı yedi lan Sprout. Bak şimdi Bibi'yi ışınlanma odasına koyuyor. Pardon, ışınlanma odası değil. Birleşme odasının bir tarafına Bibi'yi koydu. Aha, kırmızılar yandı. Bibi sen oradan kurtulamayacaksın kanka, bak söyleyeyim. Piper yenge sen de içeri gir. Kapat oğlum kapıyı. Kapat Necmi, kapıyı kapat Necmi. Bak tamam, şimdi ikisi birleşti. Ortada bir birleştirecek, seyredin abi. Aha, birleşiyor lan. Ve ortaya böyle bir şey çıktı. <laughs> Lan Piper ya. Piper oldu. Yeni ismi Piper. Oğlum tipi nasıl oldu lan?
Oy yalnız fena oldu ha bak. Bibi'nin sopası şemsiyeye gelmiş. <laughs> Oğlum ya ya var ya. Piper'ı böyle göreceği hiç aklıma gelmezdi arkadaşlar. Jackie ile Jesse. Oğlum bu var ya Leon'la Crow'u bile birleştirir bak. Bu mister P var ya çıldırmış. Adam herkesi birleştiriyor lan.
Jacked up Jackie does it again.
Jackie Reis.
Sweet nectar!
Başka kim gelecekti? Vallahi unuttum. Ha, Jackie ile Jesse. Ya bunlar birleşince de güzel bir karakter olabilir.
Time to get constructive.
Oğlum ikisi birden aşık oldu. Siz var ya siz. Ulan sizi bitireceğim lan. Evet. mister P diyor ki kardeşim odalarınıza geçin bakayım. Sizi bir ortada bir birleştirin bakayım neler olacak diyor. Harbiden lan Jesse ile Jackie birleşirse efsane şeyler olabilir. Tamam, onun kırmızıları yandı.
What a fascinating biosphere.
Ne diyor? Kanki diyor bak bunlar çok fena bir şey olacak diyor, bak onu sezdim. Onu sezdim hocam diyor. Aha kırmızı kırmızı kırmızı. Birleşin oğlum. mister P bastı gene düğmesine. Bakalım kim gelecek. <laughs> Oğlum ya ne güzel birleşiyorlar lan. Ve yeni karakter olarak ortaya kim çıktı? Bu ne lan? Jassy. Jassy. <laughs> Jassy oldu. Aha bunlar aşık oldu bak, bunlar sevdi. Bunlar sevdiyse sıkıntı yok. Oğlum arasından en güzel bence Piper oldu. Vallahi ben Piper'ı daha çok sevdim. Aha. Reis gene geliyor lan. Oğlum mister P sen var ya efsanevi karakterleri birleştirmezsen adam değilsin. Bak senden en az bir Leon'u birleştirmeni istiyorum. Aleykümselam kardeşim. Aa bu sefer Rosa ile Jackie şey olmuş.
Me for the win. Time to go to work.
Bak bunlar doktor olmuş. Ya jüri mi doktor mu bilmiyorum. Muhtemelen doktor. Hangi karakterler var? mister P güzel bir karakter ver. Ne oğlum oradaki yazıyı da göremiyorum ya. Ha Tara ile Sandy. Oo. Gizemli karakterle efsanevi birleşirse ne olur? Bakacağız. Oo Teracı selamun aleyküm kardeşim diyor. <laughs>
Ha ha!
Bak bunlar aşık olmadı.
Beaten by a boxing botanist.
Bunlar aşık olmadı bu sefer. Sen de. Oğlum uykulu uykulu gelmiş.
I guess I have to do stuff.
Adamı yatağından uydurup gelmişsiniz lan. Uydurup yalnız. Uy- <laughs> uyandırıp değil.
Seriously? This.
Bak bu sefer sevmediler. Birleşin bakayım sağlı sollu lan diyor. Reisler birleşin. Gir Tara içeri. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu videoyu sizlerden otuz bin beğeni bekliyorum bak. Şu an videoyu beğenmeyi unuttuysanız şu beğen butonuna bir basın abi.
Time to take care of the weeds.
Bak bunu dedikten sonra yaparsanız harbiden siz adamın dibisiniz, adam gibi adamsınız. Bu arada kadın izleyicilerimiz varsa kızlar da kız gibi kızdan. <laughs> Ama gerçekten şu beğen butonuna basın abi. Aha. Birleşenzi.
Ve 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 birleşti. mister P'nin laboratuvarında kim geliyor? Oğlum bu ne lan? Oğlum çift gözlü sende oldu lan bu. Tardi. <laughs> Sende oldu Tardi anasını satayım. Bunlar şaşırdı. Diyor ki bu ne oğlum ya? Harbi oğlum tipi acayip değişik oldu arkadaşlar. Yemin ediyorum bayağı değişik oldu. Aha penisine vurduğumda bir. Az önce bir al bakayım bir. Bir az önce gülüyordun kanka. Jüriydin şimdi ne oldu? Penny gülüyor. Bombeci mülayim. Lan oğlum bombelerin nerede kardeşim?
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa diyor ki. Oğlum diyor bak bu Penny var ya çok şeyler yapar diyor.
I feel like the queen bee.
Ya bir sen bize artistlik yapıyorsun. Aha.
Hey, watch out, Powderhead!
Bunlar niye sinir oldu lan? Oğlum bunlar B'yi sevmiyor. Kesin B'nin düşmanları. Ulan siz var ya Rosa. Penny gir kapıdan içeri. Penny gir Penny. Aa ben bir Leon bekliyorum ya gerçekten. Oğlum bu adam var ya mister P Leon'la Crow birleştirecek gibime geliyor. Dur bakayım.
Weed 'em and reap, darling.
Aha. Oğlum vallahi şimdi çok efsane bir şey olabilir ha. Yemin ediyorum şu an çok efsane bir şey olabilir. Birleşin abi ortada. Vallahi gene bastı. Hadi bakayım al buyur. Al buyur. üç, dört, beş. Abi oradan bir efsanevi çıksın. <laughs> Oğlum bu tip ne lan? Lan bu tip ne? Penny. Beni olmuş. Beni. Penny ile B'nin birleşimi Beni abi.
Hello, hello, hello.
Aynen mantıklı. Ve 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 gerçekten bunlar da efsaneydi. Bak yemin ediyorum adam efsane birleştiriyor ya. Efsane ya. Aha gene geldi. Suratsız gene geldi suratsız. Lan suratsız Kiko gene mi geldin sen? <laughs> Oo Shelly ile Colt. Ama bak yemin ediyorum en çok Shelly ile Colt'a yakışmış orada oturmak.
Let's do this. I'm too pretty.
Harbiden mük mük. Leon mu geliyor lan? Lan oğlum vallahi Leon'u birleştir. Bak Leon istiyoruz biz. Kim demiş? Oğlum göremiyorum lan. Yazıyı göremiyorum. Emz'le Poco. Oo. Abi bunlar birleşirse var ya size bir şey diyeyim, efsane şey olur bak. Bak yüzde yüz garantisini veririm, efsane şey olacak.
Hashtag boring.
Emzik Reis dil çıkarıyor. Oğlum niye dil atıyorsun lan bize manyak? Lan niye bize dil çıkarıyorsun Emz? Ayıp oluyor ama kardeşim ya. Poco Reis el sallıyor.
Feel the power of music.
Shelly beğenmedi.
Check out my headshot.
Oğlum Shelly ne? Hayır niye beğenmedin Poco'yu? Poco'nun nesi var abi? Manyak ya.
Herhalde şey diye beğenmedi lan. Ender karakter ya. Ems gir yavrum içeri. Gir babacım içeri. Tamam girdin güzel. Sen şimdi bir kitlendin. Sen şimdi naneyi yemedin mi yedin?
Increíble!
Emze naneyi yedirdik naneyi. Poco sen de gir içeri. Sen şimdi naneyi yedin mi? Sen de yedin. Dü, dü. Böyle kapanıyor efsane sesler. Bastı gene düğmeye. Çılgın mister P karakterleri birleşmekten korkmuyordu. Yapıştırıyordu. Yapıştıran Z. Aha. Abi size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim efsane olmuş. Poem bak efsane olmuş. Aralarından şimdiye kadar en güzel duranı bu abi. Yemin ederim en güzel duranı bu.